Yaptığımızı biliyor musunuz? Hani biz ilk tankı ne zaman yapmışız biliyor musun?
Ne zaman?
Ya tahmin et bakalım.
Kesin çok eski böyle sorduğuna göre. Ama bilmiyorum yani. bin dokuz yüz altmışlar yetmişler değil mi?
bin dokuz yüz kırkta biz tank yapmışız. Bir tek motoru yabancı, onun dışındaki her şey yerli.
Ne olmuş sonra ona?
Sence ne olmuş olabilir?
Diğerlerinin akıbetine uğradı o zaman.
Hayır, ne olmuş olabilir sence?
Kesin.
Ve bin dokuz yüz kırk üç yılında bu tank o sıradaki yirmi üç Nisan e, törenlerinde geç, geçit töreninde geçiyor. Biliyor musun?
Oo, bilmiyordum.
Yapılan yer neresi biliyor musun? Makine kimya endüstrisinde Türk mühendisleri tankın zırhından transmisyonlarına bir tek yerli ama her şeyi yerli. bin dokuz yüz kırkta motor yapıyorlar.
Yine o... E,
Ben sana bir şey... Peki motorun e, bu tank nerede şu anda biliyor musun?
yok. Nerede?
Ortada yok o. O bin dokuz yüz kırkta yapılan ilk tank, Türkiye'nin yaptığı ilk tank ortada yok. Çizimleri bile yok biliyor musun?
Yine birileri tarafından maalesef yok edilmiş.
Fotoğraf yok. Görsel yok. Bir tek yapanlar biz bin dokuz yüz kırkta tank yaptık, kırk üçte geçirdik diyorlar. O kadar. Makine kimyanın o dönemki mühendisleri. Düşünebiliyor musun? Bu ülkenin bir hafızasını birisi gerçekten silmiş biliyor musun?
Silmiş, silmiş.
Bak hafızayı silmişler ya.
Uçaklara da aynı akıbeti yaşattılar.
Ya şimdi normalde bir ülke nasıl olur? İlk yaptığın ürünü alırsın, ne yaparsın? Sergilersin değil mi?
Evet.
Hiç unutmazsın çünkü ilk yaptığın tank, ilk yaptığın araç. Mesela Amerikalılar ilk yaptıkları otomobili daha sonra yakmışlar mıdır mesela?
Hayır.
Ne yapmışlar? Gömmüşler midir? Mesela bizim niye e, ilk yaptığımız tank ortada yok? Mesela bizim ilk yaptığımız uçak var mı ortada?
Yok. Gömdüler.
Hayır, niye yok abi? Hani niye yok ya? Bu ülkenin niye ben bin dokuz yüz kırkta tank yaptım, yine o ortada yok? Niye ilk yaptığın uçak yok? İlk yaptığın arabayı, devrim arabaları nereden buldular biliyor musun? Molozların arasından çıkarttılar. Normalde ilk yaptığın araba nerede olur? Gider bir müzeye koyarsın değil mi? Ya bu ülkenin gerçekten birileri hafızasını silmiş ya. Ve ondan sonra bu silinen hafızanın üzerine şu lafı söylemişler. Siz hiçbir şey yapmayı beceremezsiniz demişler. Sizin yaptığınız bir şey gösterin bana demişler. İnsanlar gösterebilmiş mi? Ama orada uçak yapmışsın. kırklı yıllar uçak, tank, top, her şeyi yapabildiğin, araba, her şeyi yapabildiğin bir yerden sonra adamların size dalga geçtiği bir yere gelmişsin. Siz ne yapabiliyorsunuz ki?
elli altmış yıl boyunca büyük suskunluk ondan sonra mecbur.
Hafıza yok ya, hafıza. O yüzden söylüyorum. Ben bir taraftan da bunları bulurken bir taraftan da arşivden geçmişi tarıyorum, biliyor musun?
Hürriyet'te o küçük noktada yazıyorsun hep. Ben de şaşırıyorum.
Ama deşiyorum, deştikçe ben şaşırıyorum. Ya bak e, sorun şurada başlıyor. Aslında biz muazzam bir yerden uyutularak buraya gelmişiz ya.
Maalesef. Maalesef.
Birileri demişler ki kardeşim siz hiçbir şey yapmayın. Yaptığınızla ilgili de hiçbir eser bırakmayın. Ya bu normalde bu tankın nerede olması gerekir? Makine kimyanın önünde durması lazım değil mi?
Şimdi de en büyük korku bu ya. Acaba bu kadar şey yapıldı geri gider mi? İnsanlarda bu korku çok büyük.
Gider.
Gider değil mi?
Net söylüyorum, gider. Hiç uzatmayacağım.